Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda türevin tanımı ile ilgili bir soru tipi göstereceğim size arkadaşlar. Bu soru tipini geçmişlerde ÖSYM sordu. Muhtemelen arada sırada denemelerde karşınıza çıkıyordur AYT denemelerinde. Şimdi arkadaşlar soru tipine geçmeden önce size şu hatırlatmayı yapmam lazım. Türevin limit tanımı arkadaşlar. Limit x x0'a gitsin. Fx eksi fx0 bölü x eksi x0 arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bu f'in türevinde x0 diyoruz. Yani x0 noktasındaki fonksiyonun türevinin değerini veriyor bize. Diğer limit tanımımız neydi? Şurada bakın, limit h 0'a gitsin. F x artı h eksi fx bölü h. Bu da bize fonksiyonun türevini veriyordu. Bu da f üssü x'i veriyordu. Arkadaşlar burada değişkenler değişebilir. Mesela bakın şu ikinci yazdığımda ben burada değişkeni değiştiriyorum. Yani h yerine 0 yazıyorum. Y, h yerine 0, h 0'a gitsin, y 0'a gitsin diyeceğim. Pardon. H yerine y yazdım. Değişkeni y yaptım bakın. O zaman bu ifade şuna dönüşecek. Fx artı y eksi fx bölü y. Bu yine ne anlama gelecek? F türev x. Şimdi bir de burada arkadaşlar aslında burada bir de L'Hospital kuralını hatırlatayım size. L'Hospital kuralı aslında müfredat yok arkadaşlar ama sorularda karşınıza çıktığınızda eğer türev biliyorsanız uygulayabilirsiniz. X kare eksi 4 bölü asıyorum. X küp eksi 8 olsun. Şöyle basit bir soru yazalım. Bakın x yerine 2 yazdığında bu ifade ne oldu arkadaşlar? 0 bölü 0 oldu. Siz 0 bölü 0'dan pay ve paydan ayrı ayrı türevini alıp x yerine 2 yazabilirsiniz. Bakın payın türevi 2x, paydan türevi de ne? 3x kare. X yerine 2 yazarsanız cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? 4 bölü 12 sadeleştirdiniz. 1 bölü 3 diyeceksiniz. Ya da bu soruyu nasıl çözersiniz? Çarpanlar ayırmayla çözersiniz. Şimdi biz sorularımıza gelelim arkadaşlar. Bakın şu tarz sorulardan bahsediyorum. Birinci soru. Gerçel sayıda tanımlı bir f fonksiyonu her x, y gerçel sayısı şu eşitliği sağlıyormuş arkadaşlar. Buna göre f üssü x'i bulunuz diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Fx artı y. Fx artı y. Bakın şu tekrar yazıyorum dedim. Değişkeni değiştiriyorum dedim. Şurada bakın y 0 halini yazdım bakın. H 0'a gitsin. Fx artı h eksi fx bölü h. Bu h 0'a giderken bize ne veriyordu? Fonksiyonun türevini veriyordu. Şimdi burada değişkeni adam sadece y yapmış. Bakın bunu bu tarafa attım. Fx artı y eksi fx. Karşıda ne kaldı? 2xy artı y artı y kare kaldı. Şimdi biz oraya yazdım. Tekrar şuraya yazayım arkadaşlar. Neydi oradaki yazdığımız bakın. Limit y sıfıra gitsin diyoruz. F x artı y eksi fx bölü y. Şimdi ben bunu elde etmek için bir de her tarafa bakın. Yukarıda bakın. Sol tarafta fx artı y eksi fx oldu. Bir de her tarafı neye bölmeliyim arkadaşlar? Y'ye bölmeliyim. Bak şimdi burada her tarafı y'ye bölüyorum. Sol tarafı ve sağ tarafı y'ye böldüm. Şimdi Bir satır daha düzenleyelim. Fx artı y eksi fx bölü y. Karşı tarafta y'leri sadeleştiriyorum arkadaşlar. 2x y'nin 1 gitti. Artı 1. Burada ne kaldı? Y kaldı. Şimdi her iki tarafın arkadaşlar, her iki tarafın burada limit değerimiz bakın nereye gidiyordu? Y nereye gidiyordu arkadaşlar? Sıfıra gidiyordu. Şimdi her iki tarafın limitini alıyorum. Bakın şöyle. Sağ tarafın ve sol tarafın limit y sıfıra gitsin diyorum. Şimdi bakın sol taraf türevin limit tanımından f üssü x'e eşit olacak. Sağ tarafta arkadaşlar bakın sağ tarafta da limit ne diyeceğiz? Limit y sıfıra gitsin. 2x artı 1 artı y yazacağız. Şimdi biz sol taraf zaten f üssü x, biz zaten bunu elde etmek istiyoruz. Şimdi y yerine 0 yazarsanız sağ tarafa bakın y yerine 0 yazıyorsunuz. Sağ taraftaki limit değerini bulursanız orada ne gelecek? 2x artı 1 gelecek. Zaten bizim amacımız neydi? F üssü x'i bulmaktı. F üssü x'i bulduk. F üssü x 2x artı 1. Şimdi bakın bir soru daha. Yine benzer soru. Gerçel sayıda tanımlı f fonksiyonu her x gerçel sayısı için. Şu eşitliği vermiş arkadaşlar. Bu sefer bize 2'nin türevi soruyor. F'in 2'nin türevini soruyor. Yine şunu sol tarafa atarak başlıyorsunuz arkadaşlar. Fx artı y eksi fx eşittir x kare y eksi xy oldu. Şimdi sol tarafta türevin limit tanımını elde etmek için diğer tarafı neye bölüyorum? Y'ye bölüyorum. Tabi bunu sağ tarafta da yapacaksınız. Şimdi yaptık ve her iki tarafın limit y sıfıra gitsin dedik. Limitini aldık arkadaşlar. Şimdi sol taraf ne oldu? Limit y sıfıra gitsin. F x artı y eksi fx bölü y oldu. Sağ tarafta limit y sıfıra gitsin. Y'leri sadeleştiriyorum. X kare eksi x oldu. Şimdi bakın şu sol taraf yine yukarıda yazdık. Türevin limit tanımından ne eşit? F üssü x eşit. Şimdi sağ tarafta burada y yerine 0 yazacağız. Zaten burada y var mı? Yok. O zaten sabit fonksiyon. Y'ye göre düşünürsek burası sabit fonksiyon olur. X kare eksi x diye çıkar. Bize bu bizim bulduğumuz f üssü x. Bize f türev 2x'i soruyor. 2'nin türevi soruyor. O zaman bunun bir daha türevini alacağız. Size 2'nin türevi bulduk. F'in 2'nin türevi ne eşit arkadaşlar? 2x eksi 1 eşit. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruda soruyu bir tık daha zorlaştırdık. Bakın tanımlı olduğu aralıkta türevlen bir fx fonksiyonu benzer bir eşitlik vermiş arkadaşlar. Eşitliğini sağlıyor. Bir de şu limit var arkadaşlar ekstradan bakın h sıfıra gitmiş. F3h bölü 2h eşittir 12 olduğuna göre f'in türevinde 4'ü soruyor arkadaşlar. Şimdi şurayı yorumlayalım önce arkadaşlar. Bu limit ne anlama geliyor olabilir? Şimdi bakın h yerine 0 yazarsanız yukarısı f0 olacak. Payda 0 olacak. Bakın burada payda 0, payda 0 ve limit değeri reel sayı arkadaşlar. Yani muhtemelen bunu bazılarınız biliyor arkadaşlar. Payda 0 iken Limit reel sayı ise, limit reel ise arkadaşlar o ifade 0 bölü 0 olmak zorunda. 0 bölü 0'dır. Görelim. Aşağıda zaten bakın bir tane basit bir tane 0 bölü 0 yazdık. Bakın burada payda 0 mı? Evet. Limit değerine çıktı. Reel sayı çıktı. Payda 0 iken limitin reel sayı olması nasıl mümkünmüş arkadaşlar? O ifadenin 0 bölü 0 olması da mümkünmüş. Şimdi zaten payda 0 arkadaşlar. Peki f0 0 mı? Evet arkadaşlar bakın şurada şu satırdan bahsediyorum. Burada x ve y yerine 0 yazarsanız arkadaşlar f0'ın da 0 olduğunu görürsünüz. Bakın f0. Sağ tarafta f0 artı f0 artı 0 gelecek. F0'ın biri götürdü. F0 ne oldu? 0 oldu. Bakın 0 bölü 0. F0 da 0. 0 bölü 0. Şimdi biz size ne dedik? 0 bölü 0'da dedik. L'Hospital yapabilirsiniz dedik arkadaşlar. Şimdi limit h 0'a gitsin. F'in türevinde 3h. Bakın payın ve paydanın türevini alıyorum. İçin türevinde ne gelecek? 3 gelecek. Paydanın türevi de ne? 2. Şimdi h yerine 0 yazarsanız bakın burada ne olacak? F'in türevinde 0 çarpı 3 bölü 2 eşittir ne diyeceksiniz arkadaşlar? 12. Burada sadeleştirmeleri yaparsanız f'in türevinde 0. Burada 4 kaldı. F'in türevinde 0 ne bulacaksınız? 8. Şimdi biz yine sorumuza dönelim. Şimdi bizim sorumuza ne yapıyorduk biz türevin limit tanımı için? Bu fx'i sol tarafa atıyorduk. Fx artı y eksi fx. Sağ tarafta bu sefer ne kaldı bakın? Fy artı 3x kare y kaldı. Şimdi limit tanımı elde etmek için sol tarafta ve sağ tarafta her tarafı neye bölüyorduk arkadaşlar? Y'ye bölüyorduk. Şimdi y'ye böldük. O zaman şimdi limit y sıfıra gitsin dedik. Her iki tarafın y sıfır için limitini alıyorum. Şu şekilde aldım. Şimdi sol taraf limit y sıfıra gitsin. Sol taraf fx artı y eksi fx oldu. Bölü y. Zaten sol tarafta bakın f üssü x elde ettik. Sağ tarafta limit y sıfıra gitsin. Burası bakın fy bölü y artı şurayı ayrı ayrı bölüm ederseniz bakın 3x kareyi y'ye bölerseniz oradan 3x kare gelecek. Şimdi sol tarafın ne olduğunu söyledik. Sol taraf f üssü x arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta bakın yine ne geldi? Bakın limit y sıfıra gitsin. Burası fy bölü y artı 3x kare. Şimdi arkadaşlar bakın yine şurası şu kısımdan bahsediyorum. Bakın y yerine 0 yazarsanız orası yine f0 bölü 0 olacak. F0'ın 0 olduğunu buldu. Orası 0 bölü ne oldu? 0 oldu arkadaşlar. 0 bölü 0'da biz ne yapıyorduk? Payın türevini alıyorduk. F üssü x. Paydanın türevini, pardon, y'ye göre türev alacağız. Özür.
F üssü y paydanın türevi 1. Limit y sıfıra gitsin diyoruz. Burada zaten 3x kare duruyor. Dikkat edin arkadaşlar, biz burada y'ye göre limit alıyoruz. X kareye dokunmuyorsunuz yani. X kare işlemi yapmıyorsunuz. Zaten 0 bölü 0 siz. Sadece şu kısımda 0 bölü 0 uyguluyoruz biz. Şimdi bakın burada y yerine 0 yazarsanız ne olacak burası? F'ün türevinde 0 artı 3x kare olacak. Biz f'ün türevinde 0 yukarıda bulmuştuk. F'ün türevinde 0 neye eşitti bakın. F'ün türevinde 0 neye eşitti arkadaşlar? 8'e eşitti. O zaman f türev x'i bulduk. Bakın f türev x neye eşitti arkadaşlar? F türev x. F'ün türevinde 0 8 bulmuştuk. 8 artı 3x kare. Bize f'ün türevinde 4'ü soruyor. Şimdi gidip x yerine 4 yazabiliriz. X yerine 4 yazarsanız 16 çarpı 3 48. 8'den ne diyeceğiz arkadaşlar? 56 diyeceğiz. Arkadaşlar anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.